Merhaba arkadaşlar. Şöyle ufak bir yumurta salatası benzeri bir şey hazırladım. Altında da lapa pilav var. Biraz da böyle portakal suyu aldım. Ee, çok yemek yapmayı bildiğim söylenemez ama öyle uçuyorum işte burada. Çünkü neden olmasın ve hep dışarıdan yiyemeyeceğimize göre. Ee, bunu böyle ufak tefek bir mukbang tarzı bir video olmasını istedim. Aynı zamanda bir yandan da belki bir şeyler anlatırım, işte sohbet falan etmiş oluruz. Burada yaşadığım değişik bazı olayları anlatırım belki diye düşündüm. Ama hangi birini anlatsam onu da bilmiyorum gerçi, bir sürü değişik şey oluyor da. Tabii böyle yemek yerken bir şey anlatmak da ne kadar eğlenceli o kısmını bilemiyorum da. Çünkü yani çok hafif bir şekilde asitliymiş böyle, tam olarak tam tamına düşündüğüm gibi bir portakal suyu değilmiş. Ee, eğlenceli olmayabilir, sıkıcı olabilir, bilmiyorum yani. Deniyoruz bir şeyler de. Ufak ufak. Yumurtaların altından pilav almak zor oluyor ya. Önce yumurtaları yemek gerekecek galiba. Neyse. Şimdi işte Japonya'ya ilk geldiğim gün e, öyle dışarı çıktım, dolanıyordum. Dedim biraz gezmiş olayım etrafı. Normalde bu arada bunu yapmak Japonya'da çok büyük ayıp. Hani böyle pilavın içerisine e, bu chopstickleri batırmak. Çünkü bunu cenazede mi ne yapıyorlardı galiba arkadaşlar. Ölülere e, pilav sunusu yaparken pilavın içine böyle chopstick batırıyorlar. O yüzden normalde yemek yerken yapılmaması gereken bir şey. Ama benim için, yani şu an ben burada tek başıma olduğum için bunların geleneklerine uyusam ne olur, uymasam ne olur. Yani benim burada herhangi bir geleneğe uyup uymamam bir şeyi bence değiştirmiyor yani şu noktada. Um, İlk geldiğim gün, tekrar konuya geri döneyim. Biraz dolanıyordum. İşte zaten kombinileri duymuşsunuzdur. Buralarda çok sık var. Bizim oradaki BİM'ler, şoklar gibi düşünebilirsiniz ama aradaki fark şey, işte bunlar yedi yirmi dört açık ve tekel ürünleri de satıyorlar sanırım. Gerçi sigara satıyorlar mı bilmiyorum. Ben sigara içmediğim için ona dikkat etmedim de. Muhtemelen sigara da satıyorlardır. Veya belki hepsi satmıyordur. Bir kısmı satıyordur belki, bilmiyorum.
O tek e, işte onlardan birine girdim. İçecek bir şey aldım işte. Çıktım dışarı. Bir köşede oturdum. İçiyorum falan. Sonra dedim bak baktım öyle. İşte süpermarketin önünde bir tane genç bir çocuk yani, ya da belki çok genç değildir de herhalde yirmili yaşlarında diye düşünüyorum. Yani belki de bunların yaşı da belli olmayabiliyor yani. Bir adamla tanışıyorsun, diyor kırk yaşındayım, doksan yaşındayım falan. Ama olduğu yaştan otuz kırk yaş genç gösterebiliyor yani. Her neyse. Böyle biraz genç gözüken, işte saçını böyle e, ne bileyim çingene sarısı mı diyeyim artık. O tip bir renge boyatmış bir çocuk. Böyle işte marketten çıkana, e, gelene geçene bilmem ne laf atıyor falan, böyle işte bir şeyler diyor falan. Ben de dedim ki bu herhalde şey böyle çığırtkan falan, işte bizim şöyle bir marketimiz var ya, işte e, bu kombinin içerisinde işte bakın şu ürün indirimde bilmem ne falan deyip o ürünü sattırıp komisyon falan kazanmaya çalışıyor herhalde diye düşündüm. Yanına gittim. Hani ben şey manasında sordum. Buralarda böyle e, ne bileyim ucuz bardır bilmem nedir, o tip bir şey var mı? Hani oturayım da insanlarla sohbet edeyim falan gibisinden gel- geldim. Hani Japoncamı hafif hafif bakalım test edelim gibisinden. Bunun yanına gittim işte. Japonca dedim. Burada hani e, takılacak yer biliyor musun falan filan diye sordum. Şimdi Japonca'da takılma kelimesi Türkçedeki de gibi yani aslında. Hem böyle gezme tozma anlamında hem de işte, e, işte cinsel manalarda da kullanılabiliyor. Bu arkadaş cinsel manada kullandığımı zannetmiş. Halbuki ben hani böyle takılacak yer var mı falan diye sormuştum. Ee, ya biliyorsunuzdur, burada da böyle pavyon kültürüne benzer bir kültür var. Bir, zaten bilmeyen kalmadı herhalde onu Türkiye'de falan yani, artık bilmeyeni dövüyorlardır diye düşünüyorum. Bu host hostes barları falan oluyor. Ya oralarda normalde işte fuhuş vesaire gibi şeyler tabii ki yasak. Çünkü zaten Japonya'da fuhuş yasal değil. İşte bu ortamlarda tabii kadınlara falan dokunmaları yasak. Yani sadece normalde sohbet muhabbet etmeleri için var veya işte birlikte bir şeyler içmeleri için. Ha, ben zaten bu konsepti hiçbir zaman mantığını anlayamadım. Bana göre çok saçma bir şey yani. Bir insanla oturup, bir kadınla oturup konuşacağım, sohbet edeceğim diye ne diye üstüne fazladan para vereyim, bence saçma sapan bir şey. Her neyse, bunlarda tabii dokunmak, etmek yasak. Ama e, ben bu belki Yakuza oyunlarını biliyorsunuzdur. Onları çok seviyordum. Onları oynardım. Yani e, hepsini bitirmedim de bir, bir, bir kısmını oynadım diyeyim. İşte bu oyunlardan oynarken, araştırırken falan öğrendim. E, öğrendiğim kadarıyla işte böyle Yakuza'ların bilmemlerin falan işlettiği yasa dışı, e, aslında görünürde tabii normal bir hostes bar gibi görünen ama içinde başka şeylerin de dönebildiği mekanlar varmış. Ee, bu arkadaş da herhalde onlardan birinin çığırtkanıymış. Ben <laughs> tamamen iyi niyetli böyle süpermarket çığırtkanı falan sanmıştım adamı. Yanına gittim. İşte takılacak yer var mı deyince bana dedi ki işte yok dedi, on beş dakikalık gel dedi, seni meme elleme mekanına götüreyim, on beş dakikası şu kadar para falan filan. Ya dedim ben yok yok dedim, yani öyle bir şey istemiyorum falan. Sonra şey dedi. Tamam dedi, yani ne kadar olsa ya yaparsın dedi. Hani ka- kaç para indireyim gelirsin falan diye benimle pazarlığa tutuştu. <laughs> Lan yok dedim, beni yanlış anladınız. Benim dedim, öyle işlerle alakam yok falan. Ondan sonra dedi ki niye dedi meme sevmez misin dedi. Öyle deyince lan güldüm ben de, dedim yok severim de dedim, yani para verecek olduktan sonra dedim böyle şeylerin yapmanın bence dedim bir anlamı yok. Ben bunu deyince işte şey dedi, özür dilerim falan dedi, pardon dedi. Ben dedim ben de özür dilerim dedim. Sizin işiniz bu mu dedim. Evet benim işim bu dedi. Kusura bakmayın dedim, rahatsız ettim ben de e, içecek mekan biliyor musun anlamında sormuştum dedim. Ha, sorun değil, özür dilerim ben de ya, ben yanlış anladım falan dedi. Öyle bir muhabbet döndü işte, sona erdi bu muhabbet. Daha sonrasında da işte çıktım. Rastgele yürümeye başladım işte. Baktım bu sefer iki tane böyle genç sigara içiyorlar. Gittim onlarla tanıştım falan. Dedim gelin oturalım bir yerde, bir iki bir şey içelim, sohbet edelim falan. Olur falan dediler.
Bunlarla Izakaya'ya gittik. Izakaya'da da böyle işte herhalde tavuk derisi şiş mi öyle bir şey söylediler. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey daha söylediler de onu hiç hatırlamıyorum. Ee, bana da ikram ettiler işte. Biraz ondan yedim. İşte hazır dedim Jap- Japonya'ya gelmişken merak ettim. Bir tane sake söyledim işte denemek için. <clears throat> Ondan sonra işte bunlarla takıldık, sohbet ettik, eğlendik falan. Bunlar öğrenci oldukları için Tokyo'da okuyorlarmış üniversiteyi ama başka şehirlerdelermiş işte. Biri Saitama'da, biri Chiba'daydı yanlış hatırlamıyorsam. İşte dediler bizim dediler son metro trene yetişmemiz lazım. Biz gidiyoruz. Ben dedim eyvallah gidin. Ben dedim çıkayım dolanayım bari biraz. Eve gitmeyeyim hemen. İşte bunlar endişelendi ya dediler başına bir şey gelmesin git evine falan. Yok dedim gelmez herhalde. Merak etmeyin dedim. Sonra çıktım dolanıyorum falan. Dolanırken bir tane böyle dövmeli mövmeli bir kız laf attı. Dedi işte ne haber falan dedi İngilizce. Ben ilk bana mı dedi demedim emin olamadım. Çünkü gidiyor, yoluma devam ediyordum böyle. Eve doğru gidiyordum falan. Döndüm ben de ona ne haber dedim işte. Sonra sohbet etmeye falan başladık. Ee, yanında da üç tane arkadaşı vardı erkek. Böyle herhangi bir şekilde işte muhabbet ediyoruz işte. Japonca falan tabii bunlar pek İngilizcesi yok. Ya benim de o kadar Japoncam yok yani. Ondan sonra biz bunlarla sohbet ederken kız gitti şarap alıp gelmiş. Ben de çok içmek istemiyorum çünkü burası sonuçta benim için yabancı bir ülke. Benim için yabancı olan bir ülkede de yani böyle çok da fazla sarhoş olup başımı belaya sokmak istemiyorum. Hani güvenli bir yer. Tehlikeli bir yer değil ama işte ne bileyim paramı kaybederim, bir şey olur veya saçma sapan harcarım diye korktuğum için dikkat etmeye çalışıyorum. İşte bunlar illa tutturdu ilk sen iç, ilk sen iç falan. Hadi dedim kırmayayım bunları ayıp olmasın. Bir yudum aldım. Sonra onlara geri verdim. Neyse. İçtiler, içtiler, içtiler falan.
Abi kız tutturdu. İşte böyle göbeği açık bir elbise giyiyordu. Elbise değil de onlara ne deniyor? Crop tarzı bir şey giyiyordu. İşte tutturdu. Dövmeme elle, dövmeme elle, dövmeme dokun falan deyip duruyor. Ulan dedim, az önce dedim pezevenge denk geldik. Affedersiniz. Lan dedim şimdi de pavyon karısına mı denk geldik acaba? Bir korktum yani. Ellemedim. Dokun da dokun, göbeğime dokun, dövmeme dokun falan tutturuyor böyle. <clears throat> İşte bunun yanında da bir tane çocuk var. O böyle dokunup dokunup duruyor falan. Ben dedim acaba erkek arkadaşı falan mı? Çünkü buna çok yakın falan duruyor işte. Ben dedim acaba bu çocuk bu kızın erkek arkadaşı falan mı? Çünkü devamlı böyle çok yakın duruyor kıza, işte sarılmaya çalışıyor falan. Sonra dedim bu senin erkek arkadaşın mı falan. Yok dedi, erkek arkadaşım değil, ben de öyle şeyler erkek arkadaş falan yapmam dedi. Özgür takılıyorsun yani dedim. Aynen falan dedi. Sonra bu işte yine böyle dövmeme dokun bilmem ne falan yapmaya başlayınca ben dedim hani senin mesleğin ne dedim, sen hani hostes barda mı çalışıyorsun dedim. Hostes misin falan dedim. Ya çünkü şeyi sordum ilk, dedim ki hani genelde dedim Japonlar hani dövme yaptırmıyor falan. Hani bir tabu gibi bir şey sizin için dedim. Sonra şey dedi, ben, ben işimden dolayı yaptırdım dedi. Öyle deyince ben dedim lan herhalde pavyonda falan çalışıyor bu yani. Bir insanın işinden dolayı neden dövme yaptırması gereksin yani. Ee, sordum işte, yok dedi, ben dedi rapçiyim. İşte rap videoları falan varmış bunun Instagram'da mı bilmiyorum bir yerlerde işte bir sosyal medyada açtı gösterdi falan. Ondan sonra e, işte yine böyle dokun da dokun dokun da dokun göbeğime falan diye tutturmaya başladı işte. Ben sen ne zaman geldin dedi işte Japonya'ya, dedim dört saat falan oluyor. Bu dedi ben de bu dövmeyi dedi dört saat önce yaptırdım. İşte bak elini koy bilmem ne falan. İyi tamam dedim, koydum elini göbeğine falan. Sonra aradan biraz zaman geçti. İşte bu kız da bu çocuk böyle bir ortadan kayboldu. Kız gitmiş, ben çocuk da gitti sanıyordum. So- ben diğer ikisiyle sohbet ediyordum ben. Sonra bu çocuk geri geldi.
Bunun bir arkadaşı da böyle biraz fenalaştı falan. Dedim doktora götürelim mi, iyi misin falan. Sonra bir anda bu kıza sürekli yakın duran çocuk bana böyle bağırmaya, patlamaya falan başladı. Hani şimdi burada da böyle kavga çıkarmak etmek istemiyorum. Çünkü zaten daha yeni gelmişim. Bir de onun üstüne hemen deport yiyeceğiz saçma sapan ya boş yere. Bu fenalaşan çocuk da beni bu arada Instagram'dan falan eklemişti. Sonradan şey yaptım ona, reddettim istediği, isteğini. Bunların yanından gittikten sonra dedim böyle bela bela tiplerle uğraşılmaz. Bu, ar- bu arkadaş da bana bağırmaya başladı falan. Dedim yani benim dedim Japoncam iyi değil, yanlış bir şey mi söyledim falan. Sonra bunun diğer iki arkadaşı, o fenalaşan ve diğer çocuk, bunu tuttu, dedi ne yapıyorsun sen işte bak Barış iyi çocuk falan ee, şey yapıyorsun, yanlış anladın sen onu falan filan. He tamam özür dilerim falan yaptı böyle. Ben dedim ben de özür dilerim falan. Ben dedim iyisi gideyim. Size dedim rahatsızlık verdim falan. Sonra şey yaptılar. Yok yok gitme kal sen, işte o seni yanlış anladı bilmem ne. <coughs> Böyle bir şey yaşandıktan sonra da ben de açıkçası onlarla daha ne vakit harcayacağım yani. Yok dedim ben gidiyorum. <coughs> Onların yanından ayrıldım. Geri dönerken de işte hızlı hızlı böyle eve dönmeye çalışıyorum falan. elli yaşlarında falan böyle bir tane Çinli teyze geldi. Diyor mutlu sonlu masaj ister misin? Ya ya abla dedim gözünü seveyim yok. İçimden dedim lan küfür ettim yani dedim. Ya bir rahat verin ya. İki dakika yolda yürütmüyorsunuz yani insanın başına musallat olmadan. Bunlar da böyle ilk günde yaşadığım saçma sapan tuhaf maceralardı. Yani şu an ye- yemeğim bayağı az kalmaya başladı ve zaten konum bittiği için videoyu, videoyu şimdi burada sonlandıracağım. Hiç boş yere işte fazla konuşup konuyu uzatmanın bir anlamı yok. İyi günler.